yirmi bir günde hayatımı düzenli hale getiriyorum. on beşinci gün. En son ne zaman hobilerinize vakit ayırdınız? Bunu bir düşünür müsünüz? En yakın arkadaşınızla yaptığınız bir aktivite olabilir. Ablanızla, sevgilinizle hiç fark etmez. Veya kendi kendinize hem günün yorgunluğundan uzaklaşabileceğiniz hem de sonucunda kendi el emeğinizle bir şey ürettiğiniz bir hobiye ne zaman vakit ayırdınız? Ben önceden çizim yapardım, seramik yapardım, dikiş dikerdim ve daha şu an aklıma bile gelmeyen birçok farklı sanatsal hobiye vakit ayırırdım ama uzun zamandır bunu da yapmıyordum. Bugün ablamla birlikte sevdiğimiz diziyi açtık. Önümüze sukulentimizin parçalarını koyduk ve kendi çiçeğimizi yaptık. Sonucu gerçekten çok tatlı oldu. Daha önce bir tane daha yapmıştık. Bunları kitaplığımda sergiliyorum ve gerçekten her baktığımda ablamla birlikte geçirdiğimiz güzel vakti hatırlıyorum. Ve gerçekten böyle bir hobiye vakit ayırdığım zaman hem zihnimi dinlendiriyorum hem de bir şeyler üretmiş olmak beni çok mutlu ediyor. Farklı hobi kitleri de alarak bunu yapmaya devam edeceğim. Bu seride kendimi iyi hissettirecek hayatımla ilgili yeni adımlar atıyorum. Diğer günleri kaçırmamak için beni takip etmeyi unutmayın. Yeni günde görüşmek üzere.